Bir dizinin en küçük elemanını ve o elemanın dizinin hangi indisli elemanı olduğunu bulan kodu yazın. Öncelikle myNumbers adında bir dizi tanımladık. Sonra console writeLine ile myNumbers dizisinin min ile en küçük elemanını bulup ekrana yazdırdık. Console readln ile de dizimizi kapatıyoruz. Dizinin en küçük elemanı bir olduğu için biri ekranda gösterdi.